Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Aslıhan Çılkadaroğlu Webolizma ile Hap Eğitimler serisinin on dördüncü bölümündeyiz. Ee, bu bölümde Tuğçe ile beraber Meta Business Manager ve Business Suite arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Aslında sosyal medya reklamları yöneten ya da işte kendi markası için reklam veren kişiler için basit bir konu olarak görülebilir ama Tuğçe detaylı anlatacaktır. Aslında bu iki yönetim paneli birbirleriyle çok karıştırılıyor. Biz de o konuyla ilgili bir açıklama getirmek için bugünkü bölümümüzde bu konuya değineceğiz. Hemen ben Tuğçe'yi davet ediyorum. Tuğçe selam.
Aslı selam.
<laughs> Aynı anda söyledik. Nasıl?
Evet. Ben iyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, dinleyicilerimiz yine katılıyor yavaş yavaş. Bu arada hap eğitimlerimizde bunu da söylemiş olayım. Açılışta söylemeyi unuttum. İkinci tura geçiyoruz. Artık hani düzenli dinleyicilerimiz e, eski katılımcılarımızı görüyor olacaklar. Şimdi Tuğçe ile e, Ramazan kampanyaları üzerine işte hedef kitlelerle ilgili bir hap eğitim yapmıştık. Şimdi de e, iki panel arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. İstersen sen yine de yeni dinleyicilerimiz için kendini bir tanıt. E, ondan sonra yavaş yavaş başlayalım.
Tabii. Hı, tamamdır, teşekkürler. Ee, herkese selam bu arada. Ben Tuğçe Webolizma'da yaklaşık bir yıldır çalışıyorum. Kıdemli sosyal medya hesap uzmanı olarak görev alıyorum. Dümdüz bir sosyal medyacıyım. Daha önceki eğitimde de zaten sosyal medyadan yine bahsetmiştik. Aslında bugünkü konuyu birazcık seçmemin sebebi son zamanlarda çok sık karşılaşıyoruz. Ee, çok teknik ve basic bir konu ama hani bizleri dinleyen arkadaşlar genelde, e, sektöre yeni giren ya da yeni girmek isteyen, e, ya da sektörün içinde hani bir şekilde kısa bir sürede olsa kafası karışabilen küçük teknik detaylarda boğulup kendilerini üzüyorlar.
Eee, biz de düşündük Webolizma olarak, yani bu çok basit bir ayrım. Eee, arkadaşlar zaten her zaman için en iyisini yapıyorlar. Dedik ki birazcık da bundan bahsedelim. Hani bu kafa karışıklığı bir gitsin. Eee, çünkü işte help sayfalarında yeterince, eee, şeyi bulamıyoruz. Hatta geçen eğitimde, eee, sen de iyi hatırlarsın. İbrahim de bahsetti bundan. Eee, sosyal medya, eee, direktörümüz. Eee, o da eğitiminde aslında söz etti. Yani hani, eee, çok karışıyor, neden böyle, neden şöyle diye. Eee, genelde bizler ilk, eee, reklam hesaplarını alıp işe başladığımızda markalarımıza da bunu anlatıyor oluyoruz.
Hı hı.
Eee, o yüzden hani arkadaşlarım bir köşesinde not olarak dursun istedim. Hani basit bir şekilde çok büyük bir şey olmadığını, hani kolaylıkla halledebilsinler diye bugünkü, eee, eğitimi rica etmiştim sizlerden.
Hı.
Eee, siz de sağ olun bu fırsatı bana verdiniz.
Hı hı.
Eee, o yüzden kısaca anlatalım istedim.
Çok iyi olacaktır. Şimdiden ağzına sağlık diyeyim. Ee, yaklaşık da bir dört dakikamız geçti. Ee, istersen yavaş yavaş konuya başlayalım. Zaten en sonunda böyle kısaca tekrardan bir özet geçeriz. Soru gelirse sorularımızı alırız. Sonra teşekkür ederiz. Seni dinliyorum.
Aynen öyle. Eee, bir sana gönderdiğim ekran görüntüleri vardı Aslı. Oradan ilk istersen Business Manager'la başlayalım.
Hı hı.
Eee, ben kısaca öncelikle sizlere Business Manager'ın ne olduğundan bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Yani işletme hesabı olarak Türkçe'ye çevireceğim. Çünkü, eee, isimleri de çok benziyor. Eee, işte hepimiz biliyoruz Facebook çok kısa, eee, bir zaman önce işte, eee, Meta ismini aldı.
Hı hı.
Meta diyoruz, Facebook diyoruz vesaire.
Hı hı.
Hepsi birbirine karışıyor. Eee, daha sonrasında zorluk çekelim istemiyoruz. Aslında ikisi arasındaki en temel fark, eee, Meta Business Suite dediğimiz kısım, eee, tamamen içerik yöneticileri için ayarlanmış bir kısım. Ha, burada akıllara şöyle bir soru gelecek. Tuğçe biz burada Tabii.
Çok özür diliyorum. Ee, sen anlatırken ben yansıtayım mı arkadan, sonra mı üzerinden geçelim? Nasıl yapalım?
Üstünden sonra geçelim istiyorsan.
Tamam.
Çünkü kısaca istersen farklarını anlatayım.
Tamam. Bir bahsedelim.
Hani, eee, üzerinden de minikçe göstermiş oluruz arkadaşlara.
Tamamdır. Tamam.
Eee, Meta Business Suite dediğim gibi tamamen içerik yöneticilerinin daha çok kullandığı, eee, bir yer. Hani hakim olan arkadaşlarımız vardır. Eskiden sayfa yöneticisi vardı. Bundan birkaç, birkaç yıl önceye kadar. Sayfa yöneticisi üzerinden siz bağlı olan işte Instagram, Facebook hesabınızı ya da bir işletme WhatsApp'ınız varsa bunların bütün işlemlerini halledebilirdiniz. Bu birazcık daha, e, geliştirildi panel olarak ve Meta Business Suite ismini aldı.
Hı hı.
E, daha çok işte, ım, Instagram, e, pazarlaması ya da fark etmez aslında, hani Facebook pazarlaması üzerinden de, e, sattığınız ürüne yönelik mesajlar almak istiyor olabilirsiniz.
Hı hı.
E, ya da işte düzenli olarak içerik, e, yayınlamak istiyor olabilirsiniz. Daha çok bu amaçlarla kullanıyoruz biz Suite'i.
Eee, ama tabii akıllarda hep şu soru da var. E, Tuğçe, biz Suite paneline girince, e, reklam merkezi diye bir yer de var. Bu ne anlama geliyor diye. Evet, e, Suite içerisinden reklam da alabiliyoruz. E, fakat bu reklamlar aslında sizin günlük hayatta, e, birçoğu insanın yaptığı ki çok doğru bir, e, reklam modeli. Ya en azından şöyle söyleyebilirim. Bu konuda yapay zeka çok ileri seviyede Instagram'da. Gönderi öne çıkarma modeli dediğimiz reklamları sağlıyor olabilirsiniz. E, web sitenize akıllı reklam modeliyle, e, küçük trafikler çekiyor olabilirsiniz. Çünkü akıllı reklam modelinde tamamen yapay zeka sizin işletme hedefinize uygun olarak kullanıcıları bulmaya çalışıyor. Bu kullanıcıları nerede buluyor? Platformların içerisinde bulunuyor. Yani daha önce işte bir web sitesini tıklamış, belirli sayfaları dolaşmış kişilere otomatik olarak reklamlarınızı gösteriyor. E, Business Suite'in avantajı nedir diye soracak olursak, birincisi, e, mesajlarınızı tek bir yerden yönetebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, işte cep telefonunuzu elinize alıp Instagram'dan mesajlara bakıp, e, yanıtlamak yerine, e, Messenger'ınıza ya da, e, D M'nize düşen mesajları tek bir platformdan yönetebiliyorsunuz. Aynı şekilde, ımm, s-, size, e, platformun sunduğu faydalarla birlikte, yani, e, size gösterdiği yolla birlikte basit bir anlamda, e, gönderi öne çıkarma reklamları yapabiliyorsunuz. E, en önemlisi aslında içerik yöneticilerinin kullandığı kısımla istediğiniz saatte, istediğiniz günde, e, bütün işte story'den, e, Reels'e, işte, e, akıştan, e, gönderiye kadar olabilen tüm içeriklerinizi planlayıp tek bir platformdan yönetebilme olanağı sağlıyor.
Hı hı.
E, Business Suite aslında buraya kadar, e, işlev görüyor. A, bunun dışında avantajları var. Ben kısaca aslında birazcık bahsettim. Dediğim gibi buradaki reklam merkezini kullanmaktan yana da, e, mutlaka, e, fayda görüyorum. Kendim de kullandığı zamanlar oldu. E, çünkü yapay zeka arka tarafta kendi platformunun pazarlamasını daha iyi yapıyor bu anlamda. Kullanıcılara daha fazla reklamları gösteriyor. Ee, bizim Business Manager'ın da daha profesyonel yaptığımız sıklık vesaire gibi şeylerin birçoğunu kendi başına ayarlıyor. Bu anlamda da, e, yeni başlayan arkadaşlar için faydalı olacaktır. E, Business Suite için söyleyeceklerim bu kadar. Sevelim, koruyalım, kullanalım aslında bu noktada. E, bu.
Şey diyebilir miyiz? E, şimdi daha detaylı anlatacaksın Business Manager'da farkını ama, e, hani daha böyle bu işi profesyonel olarak yapmayan, e, daha hani kendi içerisinde, e, yapan diyelim.
Hı hı.
Hani daha basitçe kullanılabilen bir panel gibi sanki Manager'a göre.
Evet. Evet. Evet, evet öyle. Bir de, e, hani dediğim gibi yani, e, birçoğu reklam modeli orada da var bizim Business Manager'da kullandığımız, işte mesajlar almak, trafik almak vesaire gibi çok basic modelleri kullanıyoruz orada.
Hı hı.
E, daha çok içerik üreticisi arkadaşların, e, kullandığı ve haşır neşir olduğu bir yer. Çünkü içerik stüdyosunda bile Meta Business Suite'in içerisinde bir kısım bu da.
Eee, inanılmaz şekilde işte, eee, gelişmeler geliyor o tarafa.
Hı hı.
Zaten içerik yöneticisi arkadaşlar çok sık takip ediyorlardır bunları. Performans anlamında dediğim gibi, eee, bir dijital performansçının kullanacağı belki bir iki araç, eee, Suite'de var ama daha çok içerik yönetimi, topluluk yönetimi yapan arkadaşlar için çok daha faydalı.
Hı hı.
Bu arada şeyi söylemedim, eee, benim hatam. Business Manager da Suite de tamamen ücretsiz. Facebook'un kendi geliştirdiği panelleridir.
Hı hı.
Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Eee, ücret ödediğimiz tek yer, eee, reklamlarımız.
Reklam verirken. Ee, teşekkürler. Şöyle bir soru geldi aslında, gerek var mıydı, e, Business Suite'e diye. Bunu sonra mı yanıtlayalım yoksa, e, şu an mı alalım?
Yanıt yanıtlayabilirim. Eee, çünkü şöyle, evet gerek vardı. Yani düşündüğümüzde meta reklamcılığı kendi çatısının altında, ben hep bunu söylüyorum. Geçen eğitimde de bahsetmiştim. Tek başına düşünmemiz olanaksız. Yani siz iyi sayfa yönetimi yapmadan, iyi içerikler yayınlamadan, eee, kaliteli içeriklerle kullanıcılara ulaşmadan istediğiniz reklamı alın, istediğiniz, eee, performansı sergilemeye çalışın, bir yerde tıkanacaksınız. Çünkü kaynağı bu. Hedef kitleyi bir şekilde, eee, organik olarak da yakalıyorsunuz. Organiği bir şekilde reklamla besleyebildiğiniz durumlar da var. Çok hani bu konunun dışına çıkıyor ama genel bütüncül yapıda evet var. Eee, çünkü içerik yönetimi de bir noktada çok önemli ki son dönemlerde baktığımızda aslında hepiniz de birer, eee, bireysel kullanıcı olarak içerik pazarlamasının önemini özellikle Instagram tarafında çok ciddi şekilde görüyoruz. Eee, bu yüzden evet gerekli.
Hı hı. Tamam. Teşekkür ediyoruz yanıtın için de. Ee, umarım faydalı olmuştur Enes. Eğer aklına başka bir şey takılırsa ki <laughs> sordun. <laughs> Hemen onu da gösterelim.
<chuckles>
Sorabilirsin diyecektim. Business Suite'i daha fazla gelişmesi durumunda Business Manager'ın kaldırılması söz konusu olabilir mi? Son soruydu demiş ama daha fazla da soru sorabilirsin tabii ki. <laughs>
Elbette, seve seve elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Eee, şöyle, eee, böyle bir durum söz konusu olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü, eee, Business Manager birazdan bahsedeceğim, çok daha farklı bir yapı. Eee, sadece profesyonel olmasıyla değil, işletmeler için çok daha farklı bir çözüm. Eee, zaten hani Facebook da her anlamda kendini hep ayırır yani. Eee, en basiti bir Instagram hesabını yeni açtığınızda bir içerik üreticisi olarak açar, bir işletme olarak açar. Aslında burada yaptığı ayrım da birazcık öyle. Eee, içerik, eee, kısmına kendileri de önem verdiği için çünkü, eee, yayınladığınız her içerik her türlü kontrollerden geçiyor. Sürekli olarak arkada yapay zekâ ve manuel insanlar tarafından da kontrol ediliyor. Bu anlamda, eee, böyle bir şeyin söz konusu olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Eee, bilmiyorum ama kafama da soru işareti geldi. Bakalım yani ne yaşayacağız ama çok zannetmiyorum. En fazla hepsini bir araya birleştirir. Çünkü dediğim gibi arka tarafta ayırıyor. Hani performans pazarlaması başka, içerik yönetimi başka olarak ayırıyor.
Hı.
Tamam. Teşekkürler. Ee, devam edelim o zaman. Sorumuz olursa yine arada gösteririz.
Seve seve yanıtlamaya çalışırım. Eee, Business Manager için de, eee, aslında sana attığım bir ekran görüntüsü vardı. İstersen onun üstünden at eee, anlatalım. Eee
Hemen ben bir ya-, ya-, şey yansıtacağım. Sen bana şey yap, yönlendir beni.
Tamam. Bu değil. Bu. Evet, burada durabiliriz.
Hemen biraz yakınlaştırayım sen anlatırken daha rahat görürsün.
Olur. Çok kötü almışım ekran görüntüsünü.
İyi mi şu an?
Gayet iyi.
Senin için tamam.
Aynen. Ya, zaten, hani, çok kısa yapıdan bahsedeceğim aslında.
Hı hı.
Hani, o yüzden bu ekran görüntüsünü aldım. Hani, daha netleşebilsin diye. Business Manager, eee, dediğimiz yapı aslında bir işletme hesabı. Eee, sizin birden fazla reklam hesabınız varsa, birden fazla sayfayı yönetmeye ihtiyacınız varsa, eee, varlıklarınız çok fazlaysa, bu varlıklar Meta'nın bütün ürünleri işte. Dediğim, az önce dediğim gibi birden fazla Instagram hesabı, birden fazla Facebook sayfası. Eee, örnek veriyorum, bir Türkiye'de bir de Amerika'da reklam veriyorsunuzdur ve bu reklam hesaplarını ayırmışsınızdır. Eee, bizim gibi büyük yapılar, mesela Webolizma da buna bir örnek. Bizim de büyük bir işletme hesabımız var.
Hı hı.
Eee, neden? Birden fazla sosyal medya tarafında çalışan arkadaşlarız. Eee, çalışanlarımız fazla. Bu şekilde yapılar için biz daha profesyonel olan ve bütün metrikleri gözlemleyebileceğiniz aslında, eee, Business Manager yapısını tavsiye ediyoruz. Bu noktada dediğim gibi çok fazla karışıklıklar oluyor ama Tuğçe, siz bu Business Manager'da ne yapıyorsunuz? Biz işletme hesabımızı oluşturduktan sonra, e, Meta'nın bizi yönlendirmesiyle birlikte altına dediğim gibi farklı ülkelerde reklam veriyor olabilirim. Aynı ülkede reklam verip iki farklı reklam hesabı da kullanmak isteyebilirim. E, büyük bir yapıyımdır, e, birden fazla sayfam vardır, farklı dilde yayın yapıyordur ve farklı şekilde reklamları çıkacaktır. Bunların hepsini tek bir araç üzerinden çalıştırmayı sağlıyorum. E, şöyle bir örnek verebilirim bir de buna. Örnek veriyorum, sen ve ben, e, işte Webolizma'nın çalışanıyız. X hesap için ikimizin de çalışma olanağı sağlıyor. Yani, e, kişiler kısmı vesaire falan var. Onunla ilgili de istersen bir ekran görüntüsü atmıştım. Onun üzerinden gidelim. Daha netleşir olsun.
Hemen bakayım. Bunu bir küçültmem gerekiyor geçmek için. Sen yine bana dur.
Tabii ki.
Bu kısım mı?
E, bu değil. Bunlar hedef kitleler. Kısaca ondan da bahsedeceğim. Evet, burası bizim Webolizma Ad'den bir, e, ekran görüntüsü aldım. Yukarıda görmüş olduğunuz, e, kullanıcılar kısmında, e, çalışanlarınızı ekleyebildiğiniz kısımdır. İşletme hesabına isterseniz, e, evet, isterseniz, e, yönetici, isterseniz çalışan erişimi ya da belirli reklam hesaplarına, e, hepsine erişmesini istemediğimiz durumlarda verebilirsiniz. Hesaplar dediğimiz kısım zaten, e, bizim arka tarafta yönettiğimiz reklamların olduğu kısım oluyor. E, vazgeçilmezlerimizden ve meta reklamcılığın temel taşlarından olan veri kaynakları kısmı da piksellerin bulunduğu kısım oluyor.
Hı hı.
Eee, bu yapıda da hani gördüğümüz gibi aslında mesela Webolizma Ads çatısının altında bizim bütün markalarımız var. Bütün markalarımızın reklam hesapları, eee, orada görevli arkadaşlar hepsini kontrol edebilmesi için kendi hesapları bazlarında kontrol edebiliyorlar bunu. Emm, bunun dışında işte bütün marka emniyeti, entegrasyonlar, bunlar A P I'lerle ilgili durumların da hepsini bağlayabiliyorsunuz. Tek bir, eee, çatı altında hepsini, eee, bütün developerlar için olan kısmını da, bizler için olan kısmını da hepsini birlikte yönetebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve aynı şekilde, eee, bu bir de böyle yana açılan böyle dinamik bir paneldir. Eee, ben genelde en sık demek ki reklam yöneticisine tıklıyorum ki beni oraya en başa almış. Üstteki evet görmüş olduğunuz kısım dinamiktir. Yani kullanıcıya göre şekilleniyor. Öyle enteresan bir şey.
Hı hı.
İşte en çok hedef kitlelere tıklıyorsanız en başa onu atıyor mesela. Daha sık kullanıma hizmet edebilmek için birazcık da yapmışlar bunu. Eee, buradan zaten işte performans pazarlamasında yaptığınız reklam raporlarına, eee, hesap kalitesine, müşteri görüş puanlarına, aklınıza gelebilecek her şeye ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bu çatının altında, eee, iki yol var. Eee, birincisi bizlerin, ajansların yaptığı gibi hani bütün, eee, o iş ortaklarımızı topladığımız bir hesap da olabilir ama tek başına büyük yapılarda dediğim gibi az önce de örnek verdiğim gibi birden fazla hesabınız varsa ya da örnek veriyorum bir tekstil bir de kahve işi yapıyorsunuzdur. Bunu ikisini de e-ticaret yapıp tek bir işletme hesabının altında yönetebilirsiniz. Çok da sağlıklı olur, eee, güvenilir olur.
Hı hı.
Eee, bu yapılarda da kullanabileceğiniz bir sistem. Buradan aynı şekilde zaten birbirinin ürünü olduğu için aşağıda da görürsünüz. Eee, Meta Business Suite içerisine de ulaşabiliyorsunuz.
Tamamdır.
Eee, burada bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Orada da çünkü kafalar çok karışıyor. Eee, kurulum kılavuzu kısmını özellikle mavide bıraktım ben. Yeni başlayacak arkadaşlar için hani nasıl işletme hesabı kuracağız eee, kısmında size o kadar güzel anlatıyor ki neler yapmanız gerektiğini.
Hı hı.
Eee, oraya tıkladığınızda aynen böyle adım adım bunu yapabilirsiniz, şu şekilde kurabilirsiniz, işletmenizi bu şekilde doğrulayın diye çok güzel linklerle yönlendiriyorlar. Eee, o yüzden dediğim gibi zor bir kısım yok.
Hı hı.
Eee, bir de küçük nacizane tavsiyem var. Eee, yapınız her ne olursa olsun dediğim gibi daha büyük yapılar kullanıyor evet ama, eee, biz genelde şunu tavsiye ediyoruz. Eee, insanlar Facebook sayfası açtıklarında örnek veriyorum yeni bir işe başladınız, yeni bir markanız var, bir Facebook, Instagram sayfası açıyoruz. Eee, bunu bir Business Manager'a bağlamanız ileride hesabınız kapatıldığında, eee, herhangi bir teknik problem olduğunda işinize yarayabiliyor. O yüzden mümkünse öncelikle işletme hesabınızı açın, daha sonrasında başlayın. İşletme hesabını nereden açacağız? Kişi hesabı üzerinden, Eee, Google'a, Google demeyeyim gerçi, gerçi diyeyim partneriz aynı zamanda, arama motoruna Business Manager yazdığınızda dediğim gibi size hesap oluştur ekranı gelir.
<chuckles>
Çok rahatlıkla, eee, isterseniz İngilizce de kullanıyor olsanız bile, Türkçe de kullanıyor olsanız bile, eee, bütün şekilde sistem sizi yönlendiriyor. Çok basit bir işlem. Tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi hesabınızın güvenliği için.
Aslında bir reklam hesabı açılabilir ve işletme hesabı oluşturulmadan reklamlar yayınlanabilir. Ama olası bir duruma karşı hani daha temkinli bir yöntem olduğu için bunu öneriyorsun anladığım kadarıyla.
Eee, evet, aynen öyle. Hatta çok güzel söyledin Aslı. Teşekkür ederim hatırlatman için. Çünkü genelde şunu yaşıyoruz. Eee, sayfaları açıyor markalarımız. Eee, bize teslim etmeye geldiğinde, eee, Facebook size bir kişi hesabı üzerinden sayfa ve Instagram açabildiğiniz için, eee, random olarak bir reklam hesabı atıyor. Örnek veriyorum, işte Tuğçe Doğan'ın reklam hesabı diye. Bu reklam hesabı, eee, kişisel bir reklam hesabı oluyor. Bunu işletme bazına taşımak her zaman için daha doğru. Çünkü olabilir, eee, yanlışlık olabilir, teknik bir aksaklık olabilir ve sayfanız kapanabilir. Kendi kişisel sayfanız bu sefer reklam hesabınız riske girer. O yüzden işletme, eee, oluşturarak başlamak her zaman için, eee, daha sağlıklı ilerliyor.
Tamamdır. Teşekkürler. Geçelim mi ekran görüntüsünü kapatayım mı? Nasıl ilerleyeyim?
Eee, aslında benim anlatacaklarım bu kadar. Eee, tam hap tadına getirmeye çalıştım.
Tamam.
Yine çok konuştum ama, eee, çünkü çok basic farklar dediğim gibi.
Evet. Çok süperdi.
Yine soruları olan arkadaşlar her zaman için, eee, bizlere ulaşabilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Umarım herkese faydası olmuştur. Eee, arada çok dediğim gibi, eee, büyütülecek bir şey yok. Hesapları kurmak çok kolay.
Hı hı.
Eee, işletme hesaplarını sevelim ve sahip çıkalım diyorum. <chuckles>
<chuckles> Ee, şöyle bir sorumuz var yine Muhammed Enes Avcı'dan gelmiş. Business, Business Manager'ı kullanmamızın Facebook ürün uzmanlarından da destek alırken bir artısı oluyor mu diyor.
Eee, şöyle bir artısı oluyor aslında. Eee, biz mesela az önce gördüğümüz, eee, çatı hesabımızda aynı zamanda Meta'nın business partner ortağıyız. İşte belirli şartları karşılamanız gerekiyor. Eee, bu anlamda tabii ki çok daha kolay teknik ekibe, teknik bir problem yaşadığımızda ya da başka bir sorun yaşadığımızda ya da Meta'ya gelen ilk güncellemelerden daha kolay haberimiz oluyor. Eee, aynı şekilde doğru, eee, giden işletme hesaplarına zaten Meta bu yardımı ücretsiz bir şekilde yapıyor. Eee, size bir hesabınız, işletme hesabınız için bir, eee, pazarlama uzmanı atıyor. Eee, performans noktasındaki reklamlarınız için size tavsiyelerde bulunuyor. Eee, bir probleminiz olduğunda da çözüyor. Bu yüzden işletme hesabı, eee, evet kullanılmalı. Bu anlamda, eee, artısı var.
Tamam, ağzına sağlık.
Genel olarak aslında, e, Meta Business Manager ve, e, Business Suite arasındaki farklılıklar nelerdir? Aslında ikisinin farklılıklar mı demek doğru? Aynı şeye hizmet etmiyorlar da gibi bir anlamda. E, o yüzden hani o nedir, o nedir?
Birbirini tamamlıyorlar gibi.
Birbirlerini tamamlıyorlar.
Farklılıkları da var. Eee, şu noktada dediğim gibi çok karışıyoruz. Hani, onun özellikle son defa altını çizmek istiyorum. Eee, çok sık yaşıyoruz çünkü. Örnek veriyorum, işte, eee, Business Manager'ınıza yetki almamız, ortak olmamız gerekiyor diyoruz. Ya da, işte, bazı durumlarda, eee, hesabı yöneten arkadaşlar, hani, tek başına, eee, yönetici erişimi almak istiyor. Çünkü bazı, eee, varlıklar, işletmedeki bazı varlıklar paylaşılmadığı için ilerleyen yolda bir sıkıntı çıkmaması, gerekli kontrolleri yapabilmesi için genelde de, eee, hep şey yapıyorlar, eee, Facebook sayfasında yöneticilik veriyorlar. Evet, yaptığımız yol doğru. Eskiden bu şekilde yapıyorduk. Bunun ismi sayfa yöneticisiydi hatta. Eee, ama bu sistem gelişti.
Hı hı.
Eee, Business Suite'den, eee, ajanslara ya da kişilere, hesap yönetecek kişilere, eee, yöneticilik vermeniz maalesef yetmiyor. Eee, işletme hesabından veriyor olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Eee, bunu aslında Google Ads tarafındaki bir çatı hesap gibi düşünebiliriz. Aynı mantıkla çalışıyor. Hiçbir farklılığı yok. Eee, ve dediğim gibi faydaları ve zararları var konularda da anlattığım gibi.
Hı hı.
Eee, riske girmemek için, eee, önemli bir noktayı oluşturuyor. Eee, yine aslında son bir şeyi söylemek istiyorum. Dediğim gibi, hani, sektöre yeni başlayan arkadaşlarımız bunu çok karıştırıyor. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir bu anlamda. Eee, korkacak hiçbir şey yok. Eee, çok basit bir sistem. Umarım net anlatabilmişimdir. <chuckles>
Güzeldi bence. Ağzına sağlık. Ee, herhangi bir soru gelirse sana da sorabilirler. O, onunla ilgili yani Webolizma bizim sosyal medya kanallarımızdan da, e, sorabilirler. Onları bir göstereyim öncelikle. Instagram, Facebook, LinkedIn, YouTube, TikTok ve Twitter sosyal med-, mecralarda, e, slash Webolizma olarak yer alıyoruz. Hem eğitim duyurularımızı paylaşıyoruz, hem sektörden güncel bilgiler veriyoruz, hem kendi keyifli dakikalarımızı paylaşıyoruz.
Evet, eğleniyoruz.
Ee, yine eğleniyoruz da tabii.
<chuckles>
<laughs> Bir sorunuz olursa oradan da sorabilirsiniz bize mesaj yoluyla. E, ya da Tuğçe'ye direkt olarak bir sorunuz olursa onun da mailini ben yansıtayım şu şekilde.
Mail'le de iletişime geçebilirsiniz.
Hı hı.
Eee, bir sosyal medya uzmanı olarak yaklaşık sektörde on üçüncü yılımdayım. Bütün mecraları kullanıyorum. İstediğiniz yerden yazabilirsiniz. Her yerde bana Tuğçe diye ulaşabilirsiniz direkt. Hiç problem yok. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Çok güzel bir eğitim oldu. Yine de bir soralım. Soru sormak isteyen bir dinleyicimiz varsa sorularımızı da alalım. Aslında bu kitlelerle ilgili benim bir sorum olsun. Bir ekran görüntüsü atmışsın.
Tabii. Hı hı.
Ee, audience diye.
Evet.
Bu işte Suite'de ya da Manager'da işte bir kitle farkı var mı? Ya da bu kitle olanağını Manager mı sağlıyor sadece?
Eee, hani bizim için çok kritik bir nokta hedef kitle biliyorsun.
Hı hı.
Hem Google için <chuckles> hem sosyal medya için.
Evet, evet.
Orada, eee, belki o açıdan mı daha detaylı gelişmiş çalışıyor? Nasıl oluyor? O konuda biraz bilgi verir misin?
Şöyle, eee, aslında şeyde Suite tarafında onunla ilgili bir ekran görüntüsü atmadım ama, eee, hani, söyleyince mutlaka herkes "A, burası mı gerçekten mi?" diyecek. Eee, Business Manager tarafında hedef kitleleri daha detaylı, işte, kaynaklara göre ya da Metasource kaynaklarına göre oluşturabiliyoruz daha gelişmiş şekilde.
Hı hı.
Oluşturma kısmı, eee, Manager üzerinden oluyor. Suite tarafında dediğim gibi, hani, eee, akıllı kampanyaları denemek amaçlı reklam almak istediğimizde zaten otomatik olarak Manager hesabına bağlı çıkıyor. Yani senin Manager'da oluşturduğun kitlelerine oradan da erişebilirsin ya da akıllı kampanyalar çoğu zaman şunu yapıyor, eee, sayfamızın içeriklerine ve girdiğimiz bilgilere göre bize, eee, otomatik kitleler öneriyor.
Hı. Anladım.
Örnek veriyorum, işte, çocuğu olan anneler, eee, işte, kahve içmeyi sevenler vesaire gibi.
Hı hı.
Şu an aklıma ikisi geldi. İkisini de yaptığım için büyük ihtimal.
Hı hı.
Eee, bu şekilde hedef hedef kitleler önerebiliyor.
<chuckles> Olur.
Eee, ama oluşturma kısmını tamamen o taraftan yapıyoruz. Ha, ilgi alanlı dediğimiz hedef kitleler, bir önceki eğitimde de söz eş etmiştik zaten.
Hı hı.
İlgili alanlı olarak Suite'den oluşturup onu kaydedip daha sonra Manager'da da kullanabiliriz. Bundan yana bir sıkıntı yok.
Birbirleriyle paslaşıyor bu alanda değil.
Paslaşıyor birbirinin ürünü ama dediğim gibi daha çok yani, eee, şey, hani, çok şey yapmaya gerek yok. İçerik yöneticiliği kısmında uzmanlaşmak istiyorsak, eee, Suite'in sonsuz olanağı var. Çok güzel, eee, bir panel. Eee, sonsuz şekilde oradan ilerleyebiliriz. Çok daha sağlıklı olur.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum cevabın için de.
Ben teşekkür ederim.
Eee, eklemek istediğin başka bir şey var mıdır?
Eee, herkese teşekkür ediyorum. Eee, sana ayrıca teşekkür ediyorum. Eee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki eğitim için belki, eee, şey yapabiliriz. Geçen çünkü İbo da bana şey yaptı. Onu da söyleyip kapatayım.
Evet, evet. O da, eee, gündemimizde uygulama reklamlarıyla ilgili ayrı bir çalışma, daha teknik bir konu olduğu için.
Evet. Aynen. Uygulama reklamları ya da, eee, dönüşüm A P I'siyle ilgili, emm dönüşüm A P I'sini de İbrahim rica etmişti benden. İnşallah ikisinden birinde görüşüyor olacağız.
Hı hı.
Eee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <chuckles>
Ben de çok teşekkürler. Son defa daha ayrılmadan soralım sorumuz var mı diye. Oğuzhan da teşekkür ediyor. Biz teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Sanıyorum başka sorumuz da yok. Zaten mailin de ekranda. E, o zaman önümüzdeki hafta Salı günü, e, farklı bir bölümde on beşinci bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.